Merhaba değerli çocuklar ve zeka oyunu severler. Bugün size EBA ve Griceviz uygulaması arasındaki biraz işbirliğinden bahsedeceğim. Griceviz oyunu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Griceviz şimdi de EBA ile tüm öğrencilerimize ücretsiz bir şekilde hizmet vermektedir. Öğretmenlerimize de aynı şekilde bu hizmeti uyguluyordu. Uzaktan eğitim süresi boyunca tüm öğrencilerimizin yanında. Peki, Milli Eğitim Bakanlığı Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü ve Halıcı Bilgi İşlem Anonim Şirketi arasında gerçekleştirilen işbirliği sayesinde Griceviz tüm öğrencilere ücretsiz olarak sunuluyor. 6 kategoride 24 farklı oyundan oluşan Griceviz'de kullanıcıların bilimsel olarak belirlenmiş farklı kazanımları elde etmesi hedefleniyor. Uzaktan eğitim süresi boyunca öğrencilerimizin bilişsel beceri ve zihinsel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirilen işbirliği sayesinde EBA erişimi olan tüm öğrencilerimiz Griceviz'den faydalanabiliyor. Öğrencilerimiz Griceviz'i mobil cihazlarına indirdikten sonra EBA üzerinden temin edebilecekleri şifreler ile uygulamayı kullanabiliyorlar. Yani ilk öncelikle yapmanız gereken şey Griceviz'i mobil cihazınıza indirmek. Konu uzmanları, eğitimciler ve bilim insanlarından oluşan geniş bir ekip tarafından geliştirilmiş olan Griceviz, %100 yerli ve TÜBİTAK destekli bir projedir. Ülkemizde akıl ve zeka oyunlarının yaygınlaştırılmasında yeni bir adım daha olan bu işbirliği tüm öğrencilerimize ve eğitim camiasına duyurmaktan gurur ve mutluluk duyuyoruz diyor Halıcı Bilgi İşlem Anonim Şirketi. TÜBİTAK destekli Griceviz yapay zeka algoritması sayesinde makine öğrenmesi teknikleri uygulanarak kullanıcıların öğrenme hızlarını artıracak oyun seçenekleri sunuluyor. Gelişmiş yönetim panelinde kullanıcıların performansları ve gelişim süreçleri ayrıntılı rapor seçenekleriyle izlenir. Kullanıcıların güçlü ve zayıf yönlerinin tespit edilmesine kılavuzluk eden Griceviz'de her kullanıcının performansı gözlemlenerek öğrenme karakteristikleri çıkarılır ve her kullanıcıya kişiye özel bir deneyim sunulur. Griceviz projesi ODTÜ, Halıcı Yazılım Evi ve Yazılım Evi'nde geliştirilmiştir ve psikoloji, yapay zeka, özel eğitim, PDR, ölçme değerlendirme ve yazılım alanlarında çalışan bilim insanları, mühendisler, eğitimciler ve zeka oyunları yarışmalarında üstün başarılar göstermiş yarışmacılardan oluşan geniş bir ekibin emekleri bulunmaktadır. Emrah'ın Halıcı'nın 40 yılı aşkın süredir hazırladığı akıl oyunları soruları, zeka oyunları yarışmalarından elde ettiği deneyimler ışığında gerçekleştirilen ve akademik kurulunda Profesör Doktor Ferhunde Öktem, Profesör Doktor Ayşegül Ataman, Profesör Doktor Halil Yurdugül, Doçent Doktor Sait Uluç, Profesör Doktor Soner Yıldırım, Profesör Doktor Uğur Halıcı'nın bulunduğu Griceviz yurt dışında da Brain Curve adıyla kullanıma sunulmuştur. Peki biz nasıl kurulum yapacağız ve nasıl giriş yapacağız? Öncelikle demiştim, Griceviz'i mobil cihazınıza indireceksiniz. Google Play'de de Apple Store'da da böyle gri bir beyin şeklinde bulunan uygulamadır. Neden gri beyin? Çünkü beyniniz çalıştıkça rengi beyazdan griye doğru döner. Bu yüzden adı da Griceviz. İlk kurulumu tamamlayın. Griceviz'i açtığınızda şimdi katıl seçeneğini seçmelisiniz ve ardından karşınıza çıkan başlangıç değerlendirme testini çözebilir ya da geçebilirsiniz. Üçüncü olarak buraya giriş yapacağız. Bir sonraki sayfada öğrenciler için EBA seçeneğini seçmelisiniz. Ardından açılan sayfada EBA üzerinden temin ettiğiniz EBA anahtarlarını ilgili alana girmeli ve butona tıklamalısınız. Böylelikle Griceviz'e girmiş olacaksınız. EBA anahtarının nasıl alınacağını bu uzun uzun anlatmak yerine sizinle uygulama yaparak göstermeye çalışacağım. Şimdilik şuraya bir ara verelim. Öncelikle EBA sayfanıza giriyorsunuz. Kızım da bir öğrenci olduğu için onun şifresiyle giriyorum şimdi. Bilgisayar ekranına göre, tabii cep telefonlarında da burayı takip edersiniz. Kendi bölümünüze girip griceviz şifresi al diye tıklıyorsunuz ve size 15 dakika geçerli bir şifre verecek. Ben burada kendiminkini göstermek istedim. Uygulamanızda karşınıza bu ekran geliyor. Burada EBA öğrenciler için diyorsunuz ve az önce gelen şifreyi buraya yapıştırıyorsunuz. Evet, biraz bekletiyor sizi. Yılmayın <laughs> beklemekten. Şimdi burada platforma hoş geldiniz diyor. Şimdi katıl dedikten sonra başlangıçta işlem hızı, dikkat, bellek ve sayısal hesaplama becerilerine odaklı 3 farklı oyun seni bekliyor diyor. Bu testi tamamlamadan geçebilirsin ama unutma, Griceviz yapay zeka algoritması seni tanımak için buna ihtiyaç duyuyor. Yani bunu yapmanızı tercih ediyorlar. Şöyle kısaca başla deyip göstereceğim. Bu oyun özellikle beyninizin iki yönlü çalışmasını, dikkatinizi, odaklanmanızı arttıracak bir oyun. Renk ya da metin diyorsa, renk diyorsa mesela burada rengi nedir bunun? Yeşil. Ortada yazan yazının rengi yeşil. Yeşile götüreceğiz. Ortada yazan neyse şeyle görelim. Bakalım. Metin yazıyorsa o metne götüreceğiz. Mesela metin yazıyor, kırmızı yazıyor. O zaman kırmızıya çekeceğiz. Renk diyor. Bunun rengi de kırmızı. Yine oraya götürdük. Renk diyor, turuncu. Renk sarı. Metin kırmızı. Hızlanıyorsunuz zaten daha sonra. Renk gri. Renk gri. Renk turuncu. Metin gri. Okuyarak yapmanız yönlendirme için iyi oluyor. Metin kahve. Renk turuncu. Metin sarı.
Renkleri bitirdik. Şimdi devam et diyoruz. Sayısal becerilerimizi ölçmek istiyor. 4 işlem becerilerimizi ölçüyor. Basitten zora doğru. Şöyle bir tanesini yapsak yeterli yanılmıyorsam. Burada ipuçları var bakın ortada. 2 kaç daha 6 eder. 4'ü sürükle bırak yapıyoruz. 4 ile hangi sayıyı toplarsak 5 etmiş. 8'den de 1 çıkarsa 7 kalıyor. Örneğin burada 4 işlem var. Bölme ve çarpmalardan başlamanız kolay olacaktır. Mesela 6'yı 3'e, 2'ye bölersek 3 çıkıyor. 6 ile 5'i çarparsak 30 diye devam edeceğiz. Şimdi gelelim renk ve işlem hızına. Burada da aklınızda tutmanız gerekiyor renkleri. Bakın ne yapıyor? Kolaydan zora doğru göstermiş. Hemen birkaçını yapalım. Evet, 3 tane açtı ilk öncelikle bana. Yerlerini ezberledim. Gittikçe artacak. Elinizi yanlış bir yere basmamanız gerekiyor. İlk bölümü bitirdikten sonra devam et diyorsunuz ve bitir diyorsunuz. Performansınızı size gösteriyor. Daha sonra yeniden giriş yapabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.